Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsa. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Grand Traktör Simulator oynayacağız. Alırım ben direkt kardeşim, karışmam. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Birileri demiş öldü. Söyleyin, söyleyin onlara, kral geri döndü. Motor saldırımı sürekli kontrol ediyorum. Ya ve bu 2 saat girmiyor ya. Bakayım, kaydımız devam ediyor. Bir dakika oldu. Mercedes'e arkadaşlar ben de bundan alacağım. 100 bin değil. Nereye gidiyorsun ya? Bekle arkadaşlar, ben bunu takıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonlar. Otomobilimiz yerli ve milli. Kuduran kıskanan her belli. Araba bu arkadaşlar 100.000 TL'ye değer mi? 100.000 lira. Bence değer yani. Ben arada sırada kapatıp açacağım arkadaşlar çünkü bayağı yol var. Benzin iyi. Alak mı lan benzin? Alak hadi. Ve gidişi nasıl arkadaşlar? Gidişi nasıl? Viraja böyle girebiliyorum arkadaşlar. Değil mi? Ben böyle gidiyorum.
Dur şunu geçeceğim ya, şu tırı. White. Ama işte. Sahtekar ya. Anamız. Makas şu. 90 gördük. İyi. Diğer tırla da 90 gördük. Tırla 100 gördük ya. Amerikan tırı arkadaşlar, 100 bastık. Lan. Ananı sikeyim. Ha. O ne biliyor musun arkadaşlar? Yan anamız. Yanladık arkadaşlar. Hafif neyse. Lan daha demin 300 kilometre değil miydi arkadaşlar? Ne ara 197 kilometre oldu? 197 değil, 193 oldu. Bak otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda değil mi? Bak otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendileri ne kadar milli. Milli değil yerli değil diyenler kendileri ne kadar belli. Kıskananlar çatlasın, tok otomobilimize baksın. Tokun yolundan kaçın, Asya ayağınıza batmasın. Cece. Dayı pardon. Gel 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 üstüme gel. Otomobilimiz yerli ve milli. Dik dik yapacak, dik yapacak sana karı. Tövbe tövbe. Yeter oldu gözümüze. Yeter mi? Yeter yeter.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like atıp kanalımıza abone olun ha. Şey de açacağım ha. Truck Simulator, sonra onun adı neydi? Otobüs Simulator, onları da açacağım arkadaşlar. Car Parking'e falan atayım mı arkadaşlar? Şu an yani çok iyi gidiyor. Doktor Driving'i sildim arkadaşlar ya. Oyunun hepsini bitirdim arkadaşlar. Yanlıyor. O ne biliyor musun arkadaşlar? Yanlıyor ya. Belki bir tane daha video çekebilirim. Çekerim çekerim aynen. Çekerim, yayınlarım. Tamam mı? Arkadaşlar ehliyet falan vardı. Ehliyetimiz yoktu. Ehliyet falan yoktu bizde, aldık. Oraları göstermek istemedim. Sıkıcı bir şey. Büyük yapacak, büyük yapacak. Sana kalıyor ya da yapacak. Kilo ben, su ben. Frenlemişimiz var. Raca düzgün kodu dere. Yanlı oğlum, yanlı. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl yanlıyor? Oh doğaya var ya. Kilo ben, su ben. Nasıl yanladım arkadaşlar? Çok iyi yanlamadım mı?
60 kilometre diyor. Ne var? Ha, 80 kilometre lan. Bütün tırcılara selam olsun. Ananı sikeyim, o ne? Ananı sikeyim. Bu ne bu ya? Ananı sikim, Mercedes sağlam dedik, 100 bin lira dedik. Almayın arkadaşlar, almayın. 100 bin lira dedik. Değer dedik. Almayın arkadaşlar. 80 ile çarptım. 80 ile şu direği, ananı sikim. Oha. 80'le çarptım arkadaşlar. Gördünüz. Almayın. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Böyle oluyor. Ya bırakın ya. Abi 80 abi. Evet. Yuhuu. Bekleyin arkadaşlar, ben bir tane daha iş aldım. Geliyorum. Bekle. Para, para. Aha. Bekle, 3000 diyor. 3000 diyor. Alırım ben. E tamam, ne yapak o zaman? Hah, buna bak. Hehe. Aha. Renge bak, bok gibi. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Biraz kilometre yapayım. O zaman açarım, tamam mı? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay. Seviyorsunuz.